Partisi Küçükçekmece Belediye Başkan Aday Adayı Halkçı Başkan Sayın Oruç Oymak alkışlarla davet ediyoruz. Kuvvetle alkışlıyoruz.
Halkçı Başkan! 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 Halkçı Başkan!
Eller nerede? Eller nerede?
Adaletin çarkı ile Oruç Başkan geliyor.
Çağdaş projeleriyle, Atatürk ilkeleriyle, çağdaş projeleriyle, Atatürk ilkeleriyle, sevgi, saygı, hoşgörüyle, Oruç Oymak geliyor. Sevgi, saygı, hoşgörüyle geliyor. Adaletin çarkı ile Oruç Başkan geliyor. Adam kayırmaya karşı, insan ayırmaya karşı, adam kayırmaya karşı, insan ayırmaya karşı.
Sana hasret, sana vurgun gönlüm. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin? Bu gemi bu kara.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Çok sağ olun. Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Adaletin çarkıyla, halkla el ele, birlik ve beraberlik içerisinde inşallah iktidara, 2014'te iktidara, iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar halkın eseri olacak efendim. Sağ olun.
Partisi.
Evet, geçen gün İnönü Mahallesi'nde bir sunum yaptım. Projelerimi sizlerle paylaştım. Özellikle Halkalı, Atakent, İstasyon Mahallesi, Mehmet Akif, Atatürk Mahalleleri, arkadaşlarımız, dostlarımız, parti üyelerimiz bu sunuma katılamadıklarını söylediler. Katılanlar dilden dile birbirlerine söyleyince biz de bu sunumu istiyoruz. Halkalı'da sizi görmek istiyoruz dediler. Ben de memnuniyetle geldim. Hasan abi hoş geldin. Sayın Hocam, Erdem Hocam, Erdem Çankaya hoş geldiniz. Evet, belki bugün bazı arkadaşlar için tekrar olacak ama biz de çok heyecanlıyız. Bu projelerimizi, bu bildiğimiz bilgilerimizi sizlerle paylaşarak 800 bin nüfus Küçükçekmece'de 520 bin seçmenimize sizlerin aracılığıyla iletmek istiyoruz. Biraz ezber yapacağız, biraz tekrarlayacağız ama en ince ayrıntısına kadar sizlerle bunu paylaşacağız ki sizler de bize bu konuda yardımcı olun, destek olun. Efendim tekrar tekrar kapıda sizleri karşılayamadığım için özür diliyorum. Özellikle hanımefendilerden. Büyüklerimden, ellerinden öpüyorum. Kusura bakmayın. Bugün biraz telaşemiz fazlaydı.
Çağdaş projeleriyle, Atatürk ilkeleriyle, sevgi, saygı, hoşgörüyle Oruç Oymak geliyor. Sevgi, saygı.